Gecenin en güzel kadını diyebilirim.
Ay gerçekten mi? Ama daha şu an herkes gelmedi galiba.
Gelmedi ama şu ana kadar <laughs> çok.
Gelmedi. Kamuflajım nasıl? Geceleri bebeklerden uykusuz oldum. <laughs> Gözlüğü taktım.
Hemen önce geceyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet. Çok güzel bir gece olacak herhalde. Çok heyecanlıyız. Güzel güzel hazırlandık. Bakalım.
Hani hazırlandık derken güzel güzel hazırlanmamışız.
Evet.
Çok muazzam, çok mükemmel hazırlanmışız.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nasıl hazırlandık? Hemen ondan biraz bahsedelim.
Vallahi çok zor oldu çünkü birazcık bebeklerden sonra kıyafet bulmak benim için zor oldu. Çünkü 36 beden değilim, 38'im ve çıldırmak üzereydim yani. Ama Züleyha Hanım, Züleyha Kuru, takılarım Gila, bilmiyorum bunları yayınlayabilecek misiniz ama sağ olsunlar çok yardımcı oldular. O yüzden çok mutluyum.
Son olarak da gözlükle tamamlamışız bütün kombini.
Evet, aynen.
<laughs>
Gözlükler. Evet, güzel olduğumuzu düşünüyoruz şu an.
Çok çok güzel oldu.
Çok teşekkür ederim.
Siz hemen çok kısa çocuklardan bahsedelim. Siz neler yapıyorsunuz?
İşte çok zor yani buraya gelene kadar eşimle birlikte biri ağlıyor, diğeri bağırıyor falan. Ama neyse en sonunda çıkabildik evden.
Onlar için günler yapıyorsunuz, sosyal medyadan paylaşıyorsunuz, konuşuluyor vesaire.
Evet, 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 evet. Evet, evet. Ya onlar, her şey onlar için yani. Bu çalışmalar, buralara gelmeler de onlar için. Çünkü gelecekleri için, her şey için çalışıyoruz işte, ne yapalım.
Onlar için çalışmaya devam.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok mersi.
Sağ olun. Görüşürüz. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Size de iyi eğlenceler.
Aa, bu ilk röportajımız değil.
Sağ olun. Evet. Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.